Koltuğu yeni aldık, dikkatli kullanalım arkadaşlar.
El Primo!
Kanka sık savaş yapak mı?
Yoruldum biraz, yeni aldığımız koltuğa oturayım bari. Ne? Hadi gidip yenisini alalım. Oo. Şimdi bu ne kadar?
Şimdi bunun fiyatı
Durun bir cüzdanıma bakayım. Umarım vardır. Nereye gidiyorsun?
Vay anam babam be. Burası resmen bir harika.
Herkes gittiğine göre dükkanı kapatabilirim.
İçeride kaldık.
Olamaz, ne yapacağız şimdi?
İleri geliyor.
Abi, gelmişken bana da yeni telefon alır mıyız? Abi, bir ses var, sen de duydun mu?
Çok sessiz ol. İyi yaşa. Allah Allah, bu kadar sesten bizi nasıl anlamadılar ya da duymadılar?
Siz kimsiniz?
Neden bu kadar ciddisin?
Al. Evet, bağlayalım şunu da. Evet, bunları da yakaladık sonunda. Telefonla polisi arasana, şu ikisini alsın.
Alo, polis mi? Hemen buraya gelin.
İyi iş çıkarmışsınız çocuklar. Teşekkür ederim gençler. Siz olmasaydınız ne yapardım? Bu koltuk sizin olsun.